Sevgili çocuklar, merhaba. Bu dersimizde çok eğlenceli bir konumuz var. on fazlası, on azı. on fazlasını bulmak için ileri doğru on on saymalıyız. Haydi hatırlayalım ve birlikte sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. on fazlasını bulurken eklediğimiz sayı dokuzdan küçükse önce onu söylüyoruz, sonra eklediğimiz sayıyı. Örneklere bakalım. on artı iki eşittir on, iki daha. Söylerken cevabı da söylüyoruz aslında. on, iki daha. on iki. on artı beş eşittir on, beş daha. on beş. sekiz artı on eşittir. Önce onu söylüyoruz. on, sekiz daha. on sekiz. Peki sayılar dokuzdan büyükse o zaman ne yapıyoruz? Tabii ki onlukları topluyoruz. Hemen onlukları yukarı yazalım ve örneklere geçelim. on altı artı on eşittir. on altıda bir tane onluk var. Ve bir onluk daha ekliyoruz. on on saydığımızda ondan sonra yirmi gelir. O zaman yirminin iki onluğunu yazıyoruz. Sonrasına da on altıdaki altı birliği yazıyoruz. Sayımız yirmi altı oldu. yirmi dört artı on eşittir. yirmi dörtte iki onluk var. iki onluk yirmidir. yirmiden sonra otuz gelir. otuzda üç onluk. Hemen üç onluğu yazdık. Yanına yirmi dörtteki dört birliği ekledik. Cevap otuz dört. on artı on beş. Toplamada önce hangi sayının geldiği önemli değildir. O yüzden on beşe on ekleyelim. on beşte bir tane onluk var. Bir tane daha ekliyoruz. yirmi onluk oldu. Hemen iki onluğu yazdım. Yanına on beşteki beş birliği yazıyoruz. Cevap yirmi beş. Çok kolay. on azını bulurken de yüzden on on geriye doğru sayıyoruz. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on. Şimdi örnekler. kırk dokuz eksi on eşittir. kırk dokuzda dört tane onluk var.
dört onluk kırktır. kırktan on geri gidince otuz. otuzun üç onluğunu yazdık. Yanına da kırk dokuzdaki dokuz birliği yazıyoruz. Sayımız otuz dokuz. yirmi dört eksi on eşittir. yirmi dörtte iki onluk var. iki onluk yirmidir. yirmiden önce on gelir. Hemen bir onluğumuzu yazdık. Yanına yirmi dörtteki dört birliği. Cevap on dört.
altmış bir eksi on. altmış birde altı onluk var. altmıştan önce elli gelir. beş onluğu yazdık. Yanına altmış birdeki birliği yazıyoruz. Cevap elli bir. Çok kolay. Dersimiz bitmiştir çocuklar. Hoşça kalın.